Evet, YouTube işini de direkt olarak bunu da koyalım hatta. seksen bir artılarımızı açalım. Selamlar gençler, YouTube tarafı. Twitch tarafındayız. Şu anda saatlerimiz dokuz, dokuz on üç. Yeni contentlerimiz geldi. Güzel bir S B C geldi. Onlara da bakacağız. Ee, hemen hızlıca hatta bir göstereyim. Artık izleyici paketleri ve kendi paketlerimi açacağım. seksen beş artı double geldi yine upgrade. Onun üstüne Musa Dembele kartı geldi. Musa Dembele kartı ucuz geldi. Sadece seksen altılık bir kadro istiyor. dört dört, bir seksen üç. bir seksen üçlük adamda birazcık daha ecel, çeviklik ve denge isterdim. Ee, ama bitiriciliği çok yüksek. Yapılabilir. Çok ucuz bir kart ve özellikle fiziksel yönden bence tatminkar, güzel bir kart olacaktır. Oyuncu özellikleri de gayet yerinde. Özellikle güç statları benim hoşuma gitti. seksen bir artı on tane oyuncu paketi açacağız. Bu videonun içinde haberiniz olsun. Selamlar bu arada tekrardan Twitch tarafına da YouTube tarafına da. Biz YouTube'a bir video falan yüklemeye çalıştığımız zaman ve hatta attığımız zaman kesinlikle güzel şeyler açıyoruz. Ee, seksen beş artı yani kayıt açıksa güzel açıyoruz. Gerçi kayıt kapalıysa güzel açıyoruz. Yok, geçen sefer YouTube'a kayıt Ronaldo çektik. Daha ne açalım ya. Neymar Player of the Month ile ilgili ne düşünüyoruz? Neymar Player of the Month'un ben geleceğini düşünüyorum. Ancak FIFA Community'sinin oylarıyla beraber onu çevirip Volant'a, Volant kartına çıkartacağını düşünüyorum. Tabii ki de bu düşünce şimdiden hayırlı olsun Heymi'nin e, bu kadroya biz çok güzel ikonlar çektik. seksen beş artı ilk paket iki seksen beş artı ratingli nadir oyuncu. İlki gelsin abi. Hadi bakalım. İzleyici paketleri başladı. seksen altı ile başlayalım biz ilk önce. Başaramadık abi. Yani seksen, yani burada çok istemeyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar paket açma tekniğini açıklıyorum size. Burada çok istemeyeceksiniz. Yani, yani böyle Allah'tan isterken yani daha küçük başlayacaksın. Hani böyle seksen altı niye niyet edeceksin, seksen beş gelecek gibi. Yani şöyle Heymicim geçmiş olsun canım, iki tane seksen beş çok kötü çıktı. Skriniar artı Mahrez. Ee, çıkabilecek muhtemelen en kötüsüydü ama Allah'tan kadron çok çok iyi durumda. O yüzden bir sıkıntı yaşayacağını çok fazla sanmıyorum. Dudağımı ısırdım. Oo. Oblak Henderson verdi. Bence güzel vermiş bu arada. Atacak olan varsa burada direkt olarak atabilir. Amerikalı Dortmund'da, Dortmund'da oynuyor. Reyna'yı nasıl kimyalayacağım diye bir soru var şu anda. Amerikalı adam Dortmund'da oynuyor. Nasıl kimyalayacağım bence? Topluluk ismi mi? Topluluk ismine bir şey yazman gerekmiyor abi. Direkt olarak Kappibey PlayStation Network adresine grup atarsan yapıştır. Web'e attın mı? Web'de attıysan bir tane de bizde bak şu an çok, bugün harbiden ilginç bir şey deneyeceğiz. Üçlü biçiminde yok, o değil. Bugün e, hem WebApp'ten açıyoruz, hem Xbox'tan açacağız, hem PlayStation'dan açıyoruz. E, bir P C kaldı herhalde onun açmadığımız. Aubameyang ve David Silva güzel çekmişsiniz abi bu arada. Ben hemen WebApp'ten izleyici paketi açmaya devam ediyorum. Sizleri de bekletmeyelim. Hızlı bir şekilde geçelim.
Ne çıktı? İlk şeyden, ilk paketimizden iki tane seksen beş çıktı seksen artıdan. seksen bir artı on tane paketimiz videonun sonuna doğru zaten izleyeceksiniz. Twitch'tekiler de birazdan izleyecekler onu. Okutan F C bizim Okutan F C'ye biz inanılmaz zarar verdik ya. Bu kadroya ben var ya, ya dünyanın zararını vermiş olabilirim ya. Dünyanın en kötü paketlerini bu kadroya açtım ben ya. Ha, hiçbir şey diyemiyorum o yüzden adama. C M Alfa senin gruba hemen katılıyorum. O arada C M Alfa açarken de bir yandan da ee, şunu da kapatayım. İki tane rating açsın abi. Ekran geldi. İki ratingli, ee, iki seksen beş artı ratingli nadir oyuncu efendim. Bakalım inşallah sana gelsin abi. Bugün kendime onu başına eklerim video olarak İshak çektim. İlk paketten değil mi? İlk bir tak diye İshak çektik yani ilk player pick'ten. Hadi seksen beş artıdan bir artık Bergwijn istiyorum sana ya. Evet gel. Ama Sancho seksen yedi o kadar seksen beş seksen beşten sonra seksen yedi seksen beş. Böyle yavaş yavaş yani kendinizi açmadan önce diğer insanların paketleriyle böyle yakmalık olarak <laughs> devam edin. Abi çok kötü. Evet gençler. beşinci mi altıncı mı artık sayamadım kaç tane oldu. Bu yayın boyunca güzel bir e, oh. Çimpembe dört yüz K mı? beşinci mi altıncı mı bilmiyorum. Taylan hesaptayız şimdi. Bunda da seksen beş artı var yine duble yükseltme var. seksen bir artıları geçtik, seksen beş artıları geçtik. Daha da göremedik ki bir Reyna'lar, Bergwijn'lar, Camavinga'lar, işte bir şeyler ne diyorlar? Future Stars'lar daha göremedik. Bir tane sadece İshak çektim. O da kendi hesabıma. Kappi böyle işte hiç kendine çekmekten başka hiçbir şey yaramıyor. Bir Camavinga gelse ben de çok mutlu olurum. Selamlar demişler. Herkes hoş geldi bu arada Twitch tarafında. Efendim Taylan. Demin çok niyetlendik. Senin seksen beş artıyı açamadık. Promo paket var mı orada? Benim gönlüm yine kaydı. İki tane seksen beş artı. Hadi bir o zaman bir alalım artık bundan. beşinci mi altıncı mı oldu bu ya? beş oldu herhalde değil mi? Bir göreyim ben seksen beş artıdan bir Reyna'lar pop-up olsun bize ya. Bir Camavinga'lar. İçimden Bergwijn bir hissediyorum ama. Gel be kardeşim. Geldi mi? Fake. Fake, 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 fake. Carvajal geliyor efendim. Fake'in, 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 fake'i. Maalesef ki Lozdur kendileri ancak özel kart kategorisine girdiği için arkasında bir şey olabilme olasılığı var. seksen altıdan daha fazla bir değerde. Evet, evet her zamanki gibi Kappibey'in yorumları, e, bu kadar tutuyor. Evet, teşekkürler oyun, sağ olasın yani saniyelik. Kesinlikle çok daha iyi yani. Çok çok daha iyi paketlerimiz vardı. Kötü çektik ama seksen beş artılardan, onu söyleyebilirim. Devam. Şimdi Tüm hızla paket izleyici paketleri de devam ediyor. Xbox tarafında sürpriz devam. Xbox tarafında ne var efendim? on tane bu paketten var. Bir de üstüne seksen beş artı yapıyoruz bunlardan gelenlerle. Demin bunu eklerim. Yine belki şeyde, e, kliplerde de paylaşırız Discord tarafında da. seksen bir artıdan bir tane de tekte ilk yaptığımız pakette Isak geldi. Umarım yine bir Future Stars geliyor abi. Ben bir numaradan başlamayı seviyorum. Bir numarayı direkt olarak açıyorum. seksen yedi artı geliyordu bir numaradan bizde. Ben bir Future Stars bekliyorum buradan efendim. İçimden de Kulusevski geçiyor, gelsin. Bak geldi <laughs> Kulusevski şu anda. seksen üç Matuidi. Yaklaşık on taneye yüz K harcadık ama bak cidden pahalı bir paket geldi bize. Onu söyleyebilirim. Ee, altıncıda demişler izleyiciler. iki, dört, altı. Altıncıda Future Stars. Yoksa ikide iki seksen üç. sekiz numara diyorsunuz. Peki dokuz, sekiz değil mi? on, on sekiz, dokuz. altı numara çöp oldu. dokuz, sekiz, sekiz numara gelsin bakalım. Severim. Severim Fodder'ı. Severim Fodder. Fodder'ların hastasıyız. S V C'nin ustasıyız. Windir abi. Teşekkür ederim sekiz diyen beyefendiciğim. Çok sağ olun efendim. sekiz numara. Ya bu şey gibi oldu. ten points. Eurovision açılışı gibi oldu. Lewandowski. Germany. ten points. beş numara benim bildiğiniz gibi uğurlu, sevdiğim bir rakam efendim. Leva'dan sonra ne geliyorsun? Güzel. Seni de severim. Hummels. Sever, sevdiğimiz abilerimizden. Şimdi seksen altıyı aldık, doksan biri aldık. Kaç para bunlar Xbox tarafında? Leva mesela burada compare price desek direkt olarak elli K mı? altmış K mı? Gerçi bu pahalıdır, doksan bir ya. elli altmış K'lık adam açtık. Güzel, Allah bereket versin. Efendim neler gelmiş? dörtler gelmiş, üçler gelmiş, yediler gelmiş. üç daha fazla geldi. Bir üçlere bakalım hemen. Ee, üçten geliyor efendim. Almanya'dan devam ediyoruz. Ah cacık, already owned. Bunu verebileceğimiz S V C var mı? Var. seksen beş artı S V C veririz. Verir miyiz ya? Veririz ya. Niye vermeyelim ya? Evet efendim. Player pickler iki numara. iki numara. Gryffindor efendim. Gelsin. üç diyen arkadaşı buradan atalım lütfen. Okey. Cool'dur abi. Yani bu seksen üç, seksen üç, seksen üçün aşağısında açmıyoruz zaten. Güzel gidiyor efendim. Tamamdır abi Cem Erfe'cim. Bir sıkıntı yok. Kendiniz açabilirsiniz. Çok çok sıkıntı yok. üçe baş dedim ama ha. Sonuncuyu açar mısın abi? Moderatörden sonuncuyu açar mısın abi? Tamam hadi bakalım.
Unmod. Unmod. Direkt unmod. Ya bu kadar adamın içinde.
Different that I'm living for. Trying to tell my people
<laughs> Evet abi, sondan bir önceki e, artık bu dokuz değil sekiz numara oluyor sanırım. dokuz numara gerçi bu. dokuz numara gelsin.
nice smile, but he no good. What they all say when I'm
Ya var ya, yemin ediyorum bak, nazar bizim üstümüzde nazar var. Bir kanala kurşun döktürmek lazım ya.
your dog way. Love is love.
Şu aradaki bu Almanların arasına bir tane daha sokuşturalım.
Cash up,
O da olur abi. Burası niye komple
up, fuck up, back up.
Berlin Berlin oldu burası böyle bildiğim. Her taraftan Witsel'ler, Hazard'lar bir şeyler. Son kadro geliyor. Son paket geliyor efendim. Ah, şansımıza küselim. Olmadı ama olmadı değil. Bir tane İshak açtık sonunda. Ve de yani seksen üçümüz bol oldu. Ne olacak şimdi? Bunları bir S B C'ye atacağız. Kaynatacağız. Ee, kısık ateşte bir şey yapacağız. Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Bir S B C'yi hemencecik bir ayarlayalım. Geliyoruz. Evet efendim. Bilmem kaçıncı seksen beş artı dublemizi yapıyoruz. İstediklerimizi alamadık. Onu söyleyelim. seksen beş artı duble yayın boyunca açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. İzleyiciler için, kendimiz, kendimiz için, yani artık moderatörler için. Moderatörler <laughs> falan diye kendime şey yapacağım. Hadi paylaşımlı oyun gelsin. Yani gelmiyor abi, gelmiyor. Bu arada demin İshak'la o arada bir arada beklerken İshak'la bir maç yaptık. Dalot'la bir maç yaptık. Onun da videosunu atarız. Onu şey yaparız. YouTube kanalına pardon. YouTube kanalı bir yere vurmuş. Hayır. YouTube kanalına şey yaparsanız çok çok sevinirim sevgili dostlar. Ee, abone olursanız çok çok sevinirim bu arada. Ünlem YouTube yazarak. Evet. Nankatsu F C. Efendim adettendir. Kadro mükemmel bir kadro. Biz bu Bruno Guimarães'i bekliyoruz. Sizlerden nasıl olduğuyla alakalı yorumlarınızı. Ee, Kleiber var efendim buralarda. Güzel. Puşkaş kartı çekildi mi? Satılabilir. Bir içim minik ferahlamadı değil. Hepsi satılabilir. Peki. Peki. Peki anlıyorum. Güzel ama kadro bayağı yerinde. Tatlı, güzel. Arkadaşlık isteği geldi orada. Nankatsu. Efendim. İnşallah sizlere güzelinden böyle bir. Dalot da güzelmiş bu arada. Fena değilmiş. Ama böyle Reece James'i mi izleymiş bir şey çekersek veyahut da bir Bergwijn veyahut da işte bir Camavinga gelirse sevinirim. Çok güzel kadronuz var. Ekstra olur bizim için. Hadi gelsin.
Monday, Monday. Gotta get the bread, won't complain now. Brand new whip on a one way. Gotta dream big for the
seksen beş garantili paket gibi atıyor vallahi abi.
nice little bed with a slim waist. eight hundred credit in a black car.
seksen, Allah'tan seksen beş artı paketinden seksen beş çıkartabildik. Ben şu anda ona duacıyım ya. Çok kötü atmaya başladı bu paket.
Money, you don't never gotta act. I did keeping it a stack.
Duplicate geliyormuş değil mi?
Took a step.
Üzücü bir sonuç ama Türkoğlu kusura bakma.
Let her relax. Nigga came up from the low, low. Left it in the past.
Maalesef ki aynı gemide hepimiz yandık.
I'm in Baja.
Bu hikayede yani, al ben seksen beş sen Thiago Silva'yı bana ver, ben sana Verratti'yi verem yani.
When they boozy in yeah, money on the phone, nigga, wake up.
O kadar.
Nowadays, shorty need
Abi Umut herkese çıkabilir. Yapın S B C'yi atın. Bak burada açıyoruz.
better get
Teşekkürler bu arada izlediğiniz için gençler. seksen beş artı paketleri bu kadar. Övüyorum sizleri.
A one.
YouTube tarafı kendine iyi bak. Abone olmayı unutma YouTube tarafı. İzlediysen şey yap.